Merhabalar gençler, nasılsınız? 4. sınıf İngilizce sınava hazırlık. 10 ünite ve 100 soru. Başlayalım gençler. Bölüm 1, Multiple Choice. Çoktan seçmeli sorular. Choose the correct answer. Doğru cevabı seçelim. What do you say when you meet someone? Birisini gördüğümüzde ne diyoruz ona? Goodbye, hello, good night. Hello diyoruz. Doğru. Very good. İkinci soru. What is the opposite of stand up? Stand up ayağa kalkmak. Ayağa kalkmanın zıttı hangisi oluyor? Sit down, come in, open your book. Sit down. Come in içeri gelmek. Open your book kitabı açmak. Ayağa kalk, otur. Question 3. What color is the sun? Güneş hangi renkte? Green, yellow, red. Yellow, that's right. What is this? Bu ne? It's a bag, it's a book, it's a pencil. It's a book. How old are you? I'm fine. I'm 9. I'm boy. I'm 9. Kaç yaşındasın? Ben 9 yaşındayım. What do you wear in winter? Kışta ne giyiyorsun? T-shirt, no. Shorts, no. Coat, that's right. What's the weather like today? Weather, hava. Hava bugün nasıl? Bu like'ın anlamı nasıldı burada? Sevmekle alakası yok. Bugün hava nasıl? It's rainy, yağmurlu. Mantıklı cevap budur. It's sandwich, it's cat. Yok, bunlar değil. What time is it? Saat kaç? It's 4 o'clock. Saat 4. It's 4 o'clock. O'clock. It's Tuesday. Salı günü. It's sunny, güneşli. What can a bird do? Bir kuş ne yapabiliyor? Swim, fly, cook. Hangisi? That's right, fly. Kuşlar uçabiliyorlar. Cook yemek pişirmek, swim yüzmek. What do you do in the morning? Sabahları ne yapıyoruz? I go to bed. Yatağa gidiyorum sabahları. Yok. I brush my teeth. Dişlerimi fırçalıyorum. Doğru. I eat dinner. Akşam yemeği yiyorum. Hayır. What do you do in the morning? I brush my teeth. Tamam. İkinci bölüm true, false. Doğru, yanlış.
Good evening is a greeting we use in the morning. Sabahları birisini gördüğümüzde good evening mi diyoruz ona? Hayır. Good evening akşamları diyoruz. Demek bu false, yanlış. Stand up means ayağa kalk. Demin çalıştık ha bunu. Stand up zıttı da sit down idi. Stand up'ın anlamı ayağa kalkmak. Doğru mu? That's right. True. Doğru. A tomato is blue. Domates mavi. No. A tomato is red. Bunun cevabı false. We wear a t-shirt in summer. Yazda tişört giyiyoruz. Doğru. That's true. What's your name? Birisi bize soruyor, what's your name? I'm 10. Ben 10 yaşındayım. Bu doğru cevap mı? Hayır. False'du. What's your name? My name is Tom. Mesela. A cat can fly. Kedi uçabiliyor. False. Kedi uçamıyor. We say see you later when we say goodbye. That's true. See you later. Görüşürüz. Okay. Monday is the first day of the week. Pazartesi haftanın ilk günüdür. Doğru. True. Bu arada haftanın günlerini hemen buraya yazıyorum tekrar pratik olsun diye. Yardım edin bana. Monday, pazartesi, salı, Tuesday, Tuesday, çarşamba, Wednesday, perşembe, Thursday, cuma hangisiydi? Friday, Saturday, cumartesi, and Sunday, pazartesi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Çok güzel. Question 19. It's snowy means güneşli. Hayır canım. It's snowy anlamı ne oluyor? Kar yağıyor. False. We eat soup and rice for breakfast. Kahvaltıya pilav ve çorba yiyoruz. False. Maybe they do it in Japan. Belki Japonya'da onu yapıyorlar ama Türkiye'de yok.
Bölüm 3, fill in the blanks, boşluk doldurma. Hello, boşluğa ne yazalım? Aferin gençler. How are you? Boşluğa onu yazacağız. Doğru. This is my, you carry books in it. Kitaplarınızı onun içerisine koyuyorsunuz. This is my bag. Bu benim çantam. My favorite color is, it is the color of the sky. Gökyüzü ne renktedir? Mavi. My favorite color is blue. What's the like today? Demin bunu da çalıştık. Ha, hava. Hava nasıl bugün? What's the weather? What's the weather like today? Bugün hava nasıl? We wear in winter. We wear a coat. Kışta mont giyiyoruz. We wear a coat in winter. I brush my in the morning. I brush my teeth. I brush my teeth in the morning. Teeth tekil olursa tooth, bir tane diş. Teeth dişler. Bu bunun çoğuludur. Foot da öyledir. Foot ayak. Feet ayaklar. Okay, 27. It is 10 o'clock. Saat 10. An elephant is than a cat. Fil kediden daha büyüktü, değil mi? An elephant is bigger than a cat. An elephant is bigger than a cat. What is it? It's Friday. Ne sormuş? Cevabı olmuş bugün cuma. Sormuş bugün günlerden hangisi? What day? What day is it? It's Friday. My father is, he works at a hospital. Hospital, hastane. My father is a doctor. Benim babam doktor veya my father is a nurse. Hemşire.
Babam doktor veya hemşiredir hastanede. Dördüncü bölüm eşleştirme. Teacher, buradan birisini bulacağız. Mesela bunun cevabı F oluyor. Bunu burada seçiyorum. Teacher, he works at a school. Öğretmen okulda çalışır. Banana, muz. Yes, it's yellow. Banana is yellow. What's your name? Ha, burada. My name is Elif. My name is Elif. Primary colors, yani bütün renkler bu renkten yapılıyor. Blue, red, yellow. Bunlar temel renklerdiler. A. What day comes after Monday? Pazartesinden sonraki gün hangi gün? Monday, Tuesday. Monday, Tuesday. What's the weather like? Hava nasıl? It's sunny. Güneşli. T-shirt. I wear it in summer. Tişörtü yazda giyiyorum. Morning routine. Sabah rutini, dişlerimi fırçalıyorum. I brush my teeth. Evet. What time is it? Saat kaç? It's 9 o'clock. Fish. It can swim. Balık yüzebiliyor. Buraya da C yazıyorum. Kontrol ediyorum cevaplarımı. Teacher F. He works at a school. Doğru. Buraya da bir tik işaretleyeyim doğru olduğu için. Banana D. It's yellow. Doğru. What's your name? My name is Elif. Doğru. Primary colors A, blue, red, yellow. Bu da doğru. What day comes after Monday? Tuesday. What's the weather like? It's sunny. T-shirt, I wear it in summer. Morning routine, I brush my teeth. What time is it? It's 9 o'clock. Fish, it can swim. Harika. Hepsi doğru.
Let's go to next page. Bölüm 5, Short Answer Questions. Kısa cevaplı sorular. Üşenmeyeceğiz, yazacağız bunların cevaplarını. What's your name? Ben yazarken siz de cevapları söyleyin. My name is Tom. Benim ismim Tom. How old are you? Kaç yaşındasın? I am 9 years old. Ben 9 yaşındayım. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It is sunny. Güneşli. What day is it today? Bugün günlerden hangi gün? It is mesela Thursday. Perşembe. What's your favorite color? I like, ben seviyorum. I like blue. Mavi rengi seviyorum. Kontrol edelim. What's your name? My name is Tom. How old are you? I'm 9 years old. What's the weather like today? It's sunny. What day is it today? It is Thursday. What's your favorite color? I like blue. Okay. 42. 46. Pardon. What do you wear in summer? Yazları ne giyiyorsun? I wear, wear giymek. I wear a t-shirt. Bir tişört giyerim. T-shirt. Evet. What time is it? Saat kaç? Mesela it is, diyelim saat 12'dir. It's 12 o'clock. Saat 12. What's your favorite animal? Favori hayvanın hangisi? I like cats. Ben kedileri seviyorum. Where do you live? I live in Ankara.
What's your father's job? He is a teacher. Babam bir öğretmen. He is a teacher. Veya taxi driver. Taxi driver. Taksi şoförü. Kontrol ediyoruz. What do you wear in summer? I wear a t-shirt. What time is it? It's 12 o'clock. What's your favorite animal? I like cats. Where do you live? I live in Ankara. What's your father's job? He is a teacher veya he is a taxi driver. Question 51. 5. bölüme bakalım. 6. bölüme. Reordering words. Sıralama yapacağız. Yapalım. Bu ne olabilir? What is your name? Bu da soru işareti. Senin ismin ne? It is sunny today. It is sunny today. Bugün hava güneşli. I am 10 years old. Doğru. I am 10 years old. 10 yaşındayım. Arkadaşlar bunu bakalım. Ne yazacağım buraya? I am wearing a dress. Ben bir elbise giymişim, kıyafet giymişim. It. Evet, doğru. It is a cat. Sizin İngilizceniz benden daha iyi. Aferin. It is a cat. What is your name? It is sunny today. I am 10 years old. I am wearing a dress. It is a cat. Sınavda da her zaman cevaplarınızı iki kere kontrol edin. Yanlışı falan olmasın. Hemen yazıp sınıftan gitmeyin. Sorularınızı kontrol edin. 56'ya bakalım. What What time is it? Güzel İngilizce öğrenmişsiniz. Aferin. What time is it? Soru işareti. What, where, summer. Aha, bu başta olacak. What do you wear in summer? Yazları ne giyersin üstüne? What do you wear in summer? I wear a t-shirt. My name is Ali. Bu kolaymış. My name is Ali. I Aha. Yardım edin bana. I have a blue bag. I have a blue bag. Today is Friday. Bugün Cuma. Kontrol edelim. What time is it? What do you wear in summer? My name is Ali. I have a blue bag. Today is Friday. Okay. Question and answers matching. Soru ve cevapları eşleştirin. Eşleştirelim. What's your name? Senin ismin ne? My name is Deniz Efendi. Tamam. How old are you? I'm 9. 9 yaşındayım. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's sunny. It's sunny. What do you wear in winter? Kışları ne giyersin? Ben kışları evden dışarı çıkmak istemiyorum. I wear a coat. D. What day is it today? It is Monday. It is Monday. What time is it? Saat kaç? It's 10 o'clock.
What is your favorite animal? Favori hayvanın hangisi? It's a cat. Kedisi. Kedi seviyorum ben. A, G. What do you do in the morning? I brush my teeth. Dişlerimi fırçalıyorum. Where do you live? I live in Ankara. Doğru çalışmıştık bunları. What color do you like? I like blue. Kontrol edelim. What's your name? My name is Deniz. That's correct. How old are you? I am 9. What's the weather like today? It's sunny. What do you wear in winter? I wear a coat. What day is it today? It is Monday. What time is it? It is 10 o'clock. What's your favorite animal? It's a cat. Where do you live? I live in Ankara. What color do you like? I like blue. Very good. Bravo. Bölüm 8. Find the mistake. Hataları bulun. I is 10 years old. I am 10 years old. I am 10 years old. She have a red dress. Biz bunu konuşmuştuk da she'den sonra has kullanıyoruz. Tekrar burada da ufacık hatırlatayım size. Arkadaşlar, öznelerimiz İngilizce'de bunlar. I, you, we, they, he, she, it. Tekrar söylüyorum. I have, you have, we have, they have. He, she, it. Bu üç tane has. Sahip olmak. I have a car. She has a car. Unutmayalım. He, she, it has ile kullanıyoruz. She has a red dress. The cat can fly. The cat can't fly. Can't. Kedi uçamaz. We wear coat in summer. We wear t-shirt in summer.
What your name? What is your name? What is your name? Senin ismin ne? I am 10 years old. She has a red dress. The cat can't fly. We wear t-shirt in summer. What is your name? He lives in a big house. Burada bir tane S olacaktı. Yazmamış onu. He lives. He, she, it'ten sonra S takısı koyuyoruz fiillerimize. Unutmayalım. It are sunny today. It is sunny today. It is sunny today. I brush my tooth every day. Her gün bir tane dişimi fırçalıyorum. Bir tane değil. Dişlerimin hepsini. Teeth. Çoğul. I brush my teeth every day. This is my friends. They are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım. Çoğul. Is tekile kullanıyoruz. Aynı şey burada da var baş. He lives. She likes. She likes. Playing. Bu da playing olacak. She likes playing football. Likes'tan sonra ing oluyor. Kontrol ediyorum. He lives in a big house. It is sunny today. I brush my teeth every day. They are my friends. She likes playing football. I like playing football. 9. bölüm. Complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayınız. Tamamlayalım. Hello. How are you? I'm fine, thanks. What's your... My name is Ayşe. What's your name? How are you? I am 9. Yaşını sormuş. How old are you? Kaç yaşındasın? Hello, how are you? I'm fine, thanks. What's your name? My name is Ayşe. How old are you? I'm 9. What's the weather? Hava bugün nasıl? What's the weather like? Size söyledim. Like'ın anlamı burada sevmek anlamında değil. Nasıl gibi. Nasıldır? Hava nasıl? It's sunny. Do you like apples? Yes, I do. Elma seviyor musun? Evet. What do you wear in? I wear a coat. Coat giydiğine göre winter.
What do you wear in winter? I wear a coat. Kontrol edelim. What's the weather like today? It's sunny. Do you like apples? Yes, I do. What do you wear in winter? I wear a coat. What time? Saat soruyoruz. What time is it? It's 8 o'clock. Where you live? I live in Izmir. Where do you live? What do you do in the... I brush my teeth. Dişlerimi sabahlar ve akşamlar fırçalıyorum. What do you do in the morning? I brush my teeth. What time is it? It's 8 o'clock. Where do you live? I live in Izmir. What do you do in the morning? I brush my teeth. And the last question ve son soru. What color is your hair? Saçların hangi renkte? It's brown. Kahverenginde. Çocuklar, bu sınavın sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like my video please and follow my channel. Aynı zamanda bu videoda çalıştığımız soruları PDF şeklinde videonun açıklama kısmına link olarak eklemişim. Bunu indirip evde de tekrar çalışabilirsiniz. Bir de bir şey gençler, farklı farklı sorular da tekrar hazırlayacağım. Bol şanslar sınavlarınızda. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. 5. sınıfta görüşürüz sınavlardan sonra. Goodbye.